Bayram ikramiyesi neden eksik yattı? Kimlerin ikramiyesi az yatar? Yaklaşık on üç milyon emekli tarafından bayramlarda verilen bin liralık bayram ikramiye ödemeleri bugün başlandı. Bayram ikramiyesi ödemeleri yirmi dokuz Temmuz'a kadar devam edecek. Peki kimlerin bayram ikramiyesi ödemeleri eksik yatacak? Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, yaklaşık on iki milyon emeklinin Kurban Bayramı ikramiyelerinin on yedi ila yirmi dokuz Temmuz tarihleri arasında ödeneceğini açıkladı. Bakan Selçuk, S S K'lı emekliler için on yedi ila yirmi altı Temmuz tarihleri arasında, Bağkurlu emekliler için de yirmi beş ila yirmi sekiz Temmuz tarihleri arasında aylık ödeme günlerinde hesaplara yatırılacağını ifade etti. Bakan Selçuk, emekli ve hak sahiplerinin farklı tarihlerde bankaya giderek mağduriyet yaşamaması için Kurban Bayramı ikramiyelerinin ilk kez emekli aylıkları ile birlikte hesaplara yatırılacağını bildirdi. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, yaklaşık on iki milyon emeklinin Kurban Bayramı ikramiyelerinin on yedi ila yirmi dokuz Temmuz tarihleri arasında ödeneceğini açıkladı. Bakan Selçuk, emekli ve hak sahiplerinin farklı tarihlerde bankaya giderek mağduriyet yaşamaması için Kurban Bayramı ikramiyelerinin emekli aylıkları ile birlikte hesaplara yatırılacağını bildirdi. Bakan Selçuk, zamlı Temmuz aylıkları ile Kurban Bayramı ikramiyelerinin, S S K'lı emekliler için on yedi ila yirmi altı Temmuz tarihleri arasında, Bağkurlu emekliler için de yirmi beş ila yirmi sekiz Temmuz tarihleri arasında aylık ödeme günlerinde hesaplara yatırılacağını ifade etti. Ayrıca, Bakan Selçuk emekli sandığı kapsamında olan vatandaşların Ağustos ayına ilişkin aylıklarının, Kurban Bayramı'na denk gelmesi nedeniyle Temmuz aylık farkının, Ağustos aylıklarının ve Kurban Bayramı ikramiyelerinin birlikte ödeneceğini kaydetti. Bu kapsamda Ziraat Bankası'ndan her ayın birinci ve ikinci gününde aylıklarını alanlara yirmi sekiz Temmuz'da, üçüncü, dördüncü ve beşinci gününde aylıklarını alanlar da yirmi dokuz Temmuz'da ödemeler gerçekleştirilecek. Aylıklarını diğer bankalardan alan emeklilere ise yirmi sekiz Temmuz'da ödeme yapılacak. Emeklilerin yanında olmaya devam edeceklerini belirten Bakan Selçuk, çalışarak ülkemizin kalkınmasına katkı sunan, üreten, alın teri döken, ülkemizin her bir karışında emeği ve hizmeti olan emeklilerimize ikramiyelerinin hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Şimdiden aileleri ile birlikte hayırlı bayramlar geçirmelerini diliyorum, dedi. Kimlerin ikramiyesi eksik yatacak, ölen eşinden ya da anne babasından aylık alanlara ise aldıkları hisse üzerinden emekli ikramiyesi ödenecek. Örneğin ölen eşinin maaşının yüzde yetmiş beşini alan emekliye bayram ikramiyesi olarak yedi yüz elli lira verilecek. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.